Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi bugün biz aslında boru değiştirmiştik ve sabah da küçük bir çekimimiz vardı. Boru değiştirmeyi izleyin. Şimdi normal günlük işlerimizden videoya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Güne ve videoya başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Güne başlıyoruz. Tarlaya geldik boru değiştirmeye. Şimdi bu son borumuz olacak artık. Çek aşkım. Evet, su var. Şırıl şırıl aktı çünkü. Duydum. Bugün yine 6 kişiyiz. O yüzden 3 hat aynı anda değiştirerek devam ediyoruz. 2-2-2 parçalandık. Bilmem nereye geliyorum da. <laughs> Dur. Çek. Bekle o zaman. Taşıyamaz mıyız? Evet. Evet, biraz bayıra doğru tırmanacağız ya. Olmayabilir. Aşkım düz koymadın. Azıcık çektir ayağınla kendine doğru. Evet, buğdaylar çıkmaya başlamış. Ana. Hani onun dışarıdan görüntüsü var mıydı? Gördün mü?
Bir tane gördüm de.
Hah, ben de gördüm bak. De. Çıkmaya başlamışlar yavaş yavaş. Çek.
Bu su ne böyle be?
O kartopu sokar mısın?
Gitmez mi buradan su?
Gidiyor mu? <laughs> Bakalım. Ne yapıyorsun? Dur dur. Bekle.
Ne oluyor be?
Akmıyor ki.
Anlamadım. Neden böyle oluyor?
Hava almıyor ki arkası.
O yüzden mi? Dur bakayım, getir.
Tut şunu.
Sökeyim tapayı. Ay. İkinci hatta geçtik. Bunu da değiştirince boru değiştirme işini bitirmiş oluyoruz. Sezonu da kapatıyoruz yani. Bunları çalıştırdıktan sonra sezon bitiyor. Su var galiba. Bilmiyorum ama ses geldi azıcık. 1, 2, 3. Buğdaylar bayağı çıkmaya başlamış. Burada daha fazla sanki gördüğüm. Evet. Bitiriyoruz burada değiştirmeyi, artık çok az kaldı. Tamam mı? Tamam mı? Bıraktım. Tapayı da takıyorum. Ve işimiz finito. Şimdi biz seneye bahçe yapmak istiyoruz ama annemin bahçesi çok müsait değil.
Kaldır oğlum.
Yani ağaçlar olduğu için ve çim olduğu için.
Alperen! Gel oğlum.
Şimdi o yüzden başka bir yerde bir bahçe yapacağız. O yüzden pulu takacağız. Tutayım mı ben?
Gel.
Ne yapacağız?
Şey yapacağız.
Gel.
Kaldır az kaldır. O burayı kaldır. Dur.
Ha, ilk baş oraya mı takacağım baba?
Dur. Dur. Dur sen takarsın. Az gel. Az gel. Az daha gel. Kaldır gel. Hop. Kızım dur şimdi. Az yürü bakalım bir. Dur şey yapma abim bir şey. Alperen burayı kaldırmamız lazım. İki parmak daha.
Tamam.
Bunu buraya tutarız düz yere. Buradan takılmıyor bunlar.
Gel.
Buraya bahçe yapacağız. O yüzden şimdiden bir şey pulukla sürelim. Daha sonrasında çizel mizel bir şeyler çeker ayarlarız diye düşündük. Burası hem ilk defa sürüldüğü için hem de sert bir zemin. O yüzden burayı süreceğiz. Sonrasında bu kışın böyle bırakacağız. Daha ilerleyen zamanlarda ayarlayacağız. Burayı bayağı bir sürüp güzel bir alan ayarlamaya çalışıyoruz. Ne kadarını ekeriz bilmiyoruz tabii de yine de hem de hazır sürülüyorken komple sürülsün dediler.
Şimdi bir yağmur kesin. Sen de topaç topaç. Topaç çok sakat. Sert bir şey var. Ona eli yapın yapın. Taşı geldi ya.
Henüz neler ekeceğimizi bilmiyoruz. Ya burası sürülürken hazır her yer sürülsün diye şu anda devam ediyoruz. Ama ne kadar alanı ekeriz, ne ekeriz henüz karar vermedik. Sadece birkaç tane fikrimiz var. Onlar için de tohum siparişini şimdiden verdim. Daha bayağı bir vakit var sizin de bildiğiniz üzere ekim yapmak için. Neredeyse Mayıs'ta ekimlerini, dikimlerini yapıyoruz ama onun öncesinde fidelerimizi tabii ki de tohumlarımızı çimliyoruz. Şimdi
Devam et.
bahçeyi komple sürdük. Şimdi artık bahara kadar bu şekilde kalacak. Sonrasında ya tırmık ya bir şeyler çekeceğiz ve düzelteceğiz. Ve taşları alacağız daha sonrasında. Taşları alacağız. Burayı ekime hazır hale getireceğiz. Şimdilik sadece süreceğiz ve kışın bu şekilde kalacak. Mantı yapmaya karar verdik. Şimdi mantı yapacağız. Annem hamuru yoğuruyor. Daha sonrasında açıp kışlık dolaba atmak için böyle biraz mantı yapacağız bugün.
Vallahi bunları alıyorum işte İlayda buna anneannem büyük dedi ya.
Hı.
Şöyle küçültelim. Ayaklarından kaçma şunu.
Ben böyle yapıyorum ama.
Yap yap fark etmez.
İyi mi?
İyidir.
Özleştireyim mi az daha?
İyidir herhalde İlayda, bence yeterli. Aynı değil mi? Aynı. Azıcık şundan daha alayım.
Azıcık bana un verir misin? Ellerim ne yapışıyor. Bu da biraz küçük gibi sanki. Bak bir de.
Hani. Teşekkür ederiz efendim.
Yumuşak olmuş.
İyi değil mi?
Neyse bakın öyle açık. Açık kısa olayım. Çabuk açılmaz, çabuk açılır da. Açık sert.
Anne küçük değil mi?
Açık küçük küçük açık. Böyle küçük küçük kim uğraşacak onunla açık. Yetti. He. Orta karar olsun tamam.
Evet burada.
Ver kızım, bismillahirrahmanirrahim.
Üçgen katlayacağız değil mi anne bunları? Tamam. Böyle katlıyorum.
Bastır bastır.
Tamam.
İlayda kendine göre şey yap anne.
Hı.
Şöyle bak. Katladığın yeri kendine doğru getirtir.
Evet.
Şöyle böyle yapınca
Açılmaz.
Tersine katlaması zor oldu.
ters olur. Ters olur.
Tamam.
Aynen şöyle yapıp şöyle yaparsan sana kolay olur.
Tamam. Anladım. Normal Kayseri mantısı gibi bohça şeklinde değil de biz bugün üçgen şeklinde yaptık. Üçgen şeklinde yaptık. İçine de kıyma koyduk. Biz bunları kışlık için koyuyoruz. Nasıl yaptık onu da göstereyim. Şöyle tepsiye dizdik. Şimdi bunu buzluğuna bu şekilde atacak annem ve sonrasında bunlar donduğunda poşetlere böyle bir yemeklik olarak koyuyor ve o şekilde buzluğuna atıyor tekrardan. Böyle olduğunda birbirlerine yapışmıyorlar. O yüzden tek tek tane tane kalıyor. İlk olarak böyle tepside donduruyor. Sonra bunlar donduktan sonra poşetlere alıp o şekilde buzluğuna atıyor. O zaman birbirlerine yapışmadan donmuş oluyorlar. Şimdi yengemler şeker pancarından pekmez yapıyorlarmış. Onların yanına geldim. Böyle kazanları kurmuşlar. Şimdi Fatma yengem bize anlatacak.
Pancarı ekiyoruz. Çıkarıyoruz. Ondan sonra
Büyütüyoruz.
Büyütüyoruz. Ondan <laughs> sonra soyuyoruz. İrendeliyoruz. Kazanlara koyuyoruz. Koyduktan sonra kazanda suya koyduktan sonra tavalara aktarıyoruz. 3 kere yediriyoruz. Ondan sonra bala geliyor. İşte bu da bir balımız.
Bu artık olma aşamasında.
Bu olma aşamasında balımız.
Biraz daha kaynattıktan sonra bunu indirecekler artık.
Ha, tamam, bu inecek. Ha, bu inecek ha.
Ve pekmez olacak.
Bu pekmez olacak.
Evet.
Tutulur mu bala tuz katılır mı şu uzun gecelerde yalnız yatılır mı? Gitme olursun pişman valla ardına düşmem, senin gibi görmedim yüze dost kalbe düşman. Annemin tarihi almış etekleri düz tafta, ağlar gözlerim ağla, ayrılık var bu hafta. Taşı yok yüzük buldum, taşı yok havada bir kuş uçar benim gibi eşi yok. Sarılımsa olasın, sineme bağ olasın. Köyde güzel çok ama isterim yar olasın. Çayırda gezme yarim, kendini üzme yarim. Dostundan çok düşmanım bıçaksız gezme yarim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.